Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Sporcu kartları açacağız arkadaşlar. Ama bugün arkadaşlar ne yapıyoruz babacığım?
Bugün Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş'tan kadrolar arayacağız. Bakalım kimleri bulacağız? Kimler gelecek? Çünkü daha önce Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş kartlarını açılışını yapmıştık. O videoda çekiliş vardı. Bu videoda da çekiliş var. Bu videoda 500 like gelirse bu kartların da bir kişiye göndereceğiz.
Hedeflerimiz olsun mu kartlarda? Mesela Galatasaray'da Icardi, Fenerbahçe'de Dzeko, Beşiktaş'ta da Abubakar. Çıkarsa.
Abu Bakar veya Cenk Tosun diyelim.
Evet. Olsun.
Ya bilmiyorum Beşiktaşlar hangisini çok seviyor bilmiyorum. Tamam o zaman bence Gedson olsun. Gedson Fernandes olsun.
Bence de.
Evet Gedson Fernandes, Dzeko, Icardi'yi hedefliyoruz. Kerem, aa dur iki kişi olsun. Szymanski, ya Szymanski değil pardon geç. Ferdi, Dzeko, Kerem, Icardi, Fernandes ve Abu Bakar.
Oh çok güzel.
Tamam bunları arayacağız. Evet arkadaşlar bu videoya 500 like gelirse buradaki şu kartlardan açtıklarımızın hepsini bir kişiye göndereceğiz. Acaba bir kişiye mi göndersek, üç kişiye mi göndersek? Çünkü Galatasaraylı'ya Galatasaray kartlarını gönderelim. Fenerbahçeli'ye Fenerbahçe kartları, Beşiktaş'ta Beşiktaş. O zaman 3 kişiye gönderelim.
Üç kişi.
Tamam. 500 like'ınızı bekliyoruz. Bu videoya unutmayın.
Ama bunları açmadan önce Berk ne yapıyoruz?
abone olun, like atın, zile basın bir de tavsiye edin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar kanala abone olup yayını beğenmeyi daha doğrusu yayını diyorum sürekli canlı yayın yapıyoruz ya.
Sizleri çok seviyoruz.
Evet <laughs> ya videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada yayınlarımıza gelin arkadaşlar. Canlı yayınlarımızı kaçırmayın. O zaman ne yapalım? Hangisinden başlayalım?
Bence ilk başta evet.
Galatasaray'dan başlayalım.
O zaman Galatasaray'dan başlayalım.
Ben açıyorum hemen bir tane bir dakika. Şöyle bir açalım bakalım Galatasaray'dan.
Biraz zor açılıyor değil mi baba?
Evet. Şöyle.
Hadi neyse bunu açalım da.
Bir dakika dur açacağım açacağım. Bunların bu şeyi çok şey yapmışlar. Bir dakika çözeceğim bu işi. Bir dakika. Hah, açtım. Şuradan şöyle yaparsak. Evet şöyle açacağız.
Hemen hadi.
Açtık. Nihayet nihayet.
Sonunda.
Ya bu panini kartları daha kolay açılıyor. Diğer kartlar belki de en zor açtığımız kartlardan bir tanesi Galatasaray kartı.
Hemen.
Evet şöyle burada Galatasaray serisinde Kerem ve Icardi'yi arayacağız. Bakalım gelsin.
Tek atar mıyız?
Dur. Herkese dörder tane. Dört tane Enes'e. 2, 3, 4. Herkes açacak. Dört tane Berk'e. 2, 3, 4. Dört tane de bana. Evet şöyle bir bakalım. Evet şöyle herkes açsın bakalım.
İlk ben açayım o zaman.
En son ben. En son ben.
Tamam. Çeviriyorum o zaman. Kim geldi?
Şöyle bakıyoruz. Birer tane birer tane açacaksın.
Tamam.
Bir tane bir tane ver. E, Üstten ver bir tane.
Evet şöyle bir bakalım. Evet Kerem Demirbay geldi.
O Kerem Demirbay.
Şöyle ver bakalım.
Ve o Barış Alper.
Barış Alper geldi.
Burada kim gelir hadi Icardi.
Evet Angeliño geldi.
Ve
Bunu görmüştük. Hamza Yiğit Akman geldi. Evet Berk sendeyiz. Şöyle
Hadi bir Icardi Kerem Aktürkoğlu.
e,
Hakim
Hakim
Hakim Ziyech
Ziyech.
Ziyech.
geldi.
Ve Wilfried
Daha
Zaha
Zaha.
kim gelir buradan?
Sence bence Kerem Aktürkoğlu gelse çok güzel olur.
Hadi o Mertens.
Mertens
Mertens. Ve son kart
Gelir buradan bence.
o
Fernando
Muhsin.
Muslera geldi.
Muslera.
Hepsini bulduk. Bence seninkisinde çıkacak.
Evet bir dakika dur bakalım. İnşallah bende bende vardır. Şöyle bir bakalım. Ben bakayım bende kim var. Evet bakan bu geldi.
Bakan bu.
Başka Halil Dervişoğlu geldi. Başka Nelson.
Son.
Hadi Kerem.
Hadi.
Evet Mişu geldi.
Ya.
Daha açılmamış kart iki tane Galatasaray var. Fenerbahçe'deyiz şimdi.
Baba bunları açmak çok zor olacak.
Biraz deneyelim bakalım.
Evet.
Fenerbahçe Beşiktaş'ı da bir açalım. Deneyeceğiz bakalım ya. Açacağız. Eğer çok zaman şey yapmayalım, kaybetmeyelim. Açalım ben. Kolay açarız diye düşünüyorum. Evet açtık bak şöyle. Öyle
Tamam.
zor oluyor ama bu kartların bu kadar zor açılması da yani hoş değil. Evet şöyle bakalım. Evet şöyle bırakalım. Yine dörder tane veriyorum. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Berke. 1, 2, 3, 4 tane de bana. Şu kutuları da şöyle bırakayım. Evet Enes sendeyiz.
O zaman ilk kartımızda
Evet Mert Hakan Yandaş.
ve King.
Şöyle Joshua King.
Kim gelir buradan?
Evet Perez.
Evet.
Burada Dzeko Ferdi Kadıoğlu'nu arıyoruz.
Hadi Ferdi. İsmail Yüksek.
İsmail Yüksek geldi. Şöyle bakalım bunu şöyle Enes'in kartlarını şöyle bırakalım.
Aç bakalım Berk.
Sırada Berk'teyiz. Hadi Berk.
Hadi bir şans gelsin.
Evet Oosterwolde geldi.
Hı, tamam.
Ve
Şöyle Henrique geldi. Bakalım. Evet. Bartu Elmas geldi.
Berk'in evet.
son kart Furkan Akyüz.
Başka Furkan Akyüz. Dur bakalım son kartta değil.
Şimdi sıra sende.
Benim kartlarım var. Belki Ferdi ile Dzeko bana gelir ama daha zaten var burada. İki kutu daha var. Evet. Tadic geldi.
Hadi. Güzel.
Dusan Tadic şöyle. Başka Ryan Kent geldi. Bakalım bakalım. E, Nihal Zayt geldi.
Hadi.
O Ferdi Kadıoğlu geldi.
Oo Ferdi.
Evet Ferdi'yi bulduk. Ferdi'yi hemen şöyle ayıralım. Evet arkadaşlar bu kartları Fenerbahçelilere bütün Fenerbahçe yani bütün Fenerbahçe kartlarını bir kişiye, bir Fenerbahçeliye, Galatasaray'da açtığımız tüm kartları Galatasaraylı bir kişiye, Beşiktaş'ta açtığımız tüm kartları da Beşiktaşlı bir kişiye hediye edeceğiz. Ve burada da açtığımız Süper Gol'deki kartlardan da Galatasaray Fenerbahçe olarak ayırıp hediye edeceğiz.
O zaman şimdi Beşiktaş'ı da açalım.
Aç bakayım sen aç bakayım açabiliyor musun? Bir dene bakayım. Bir dene bakayım. Hadi bakalım.
Hadi.
<laughs> Hadi bakalım. Bana diyorsun ya açamıyorsun diye. Hadi bakalım.
Haklısın baba.
Ya.
Dur hadi deneyeceğim.
Açtın mı?
Hı hı.
Kutuyu kutuyu haşat ettin. Dur bakayım dur.
Sen aç baba.
Ben de açamadım dur.
Bu biraz en zoru bu.
Ben hiç açamam.
Bir dakika. Arkadaş bunlar niye böyle arkadaşlar? Bir dakika. Isırdık artık yapacak bir şey yok. Nasıl açalım başka? Evet şu, sen makası getirir misin? Bu böyle olmayacak. Biz bunların hepsini açalım makasla. Böyle olmayacak. Evet, şöyle. Böyle çok zor oldu.
Ben biliyorum ki açılmasını.
Bir dakika dur şöyle açacağım. Tamam açtık. Hadi bakalım. Evet Beşiktaş. Beşiktaş şöyle dörder tane veriyorum herkese. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ve bu kalan 4 tane de bende. O zaman sendeyiz Enes. Hadi bakalım.
Hadi bir Abubakar. Mert Günok.
O Mert Günok geldi. Güzel. Milli takımımız da kalecisi.
Kim gelir? Hadi hadi.
Evet. Zaytunov geldi.
Hadi bakalım kim gelir? Gelir inşallah aradığımız.
Biz yani Fernandes gelirse Abubakar gelirse aradığımız olur. O Necip geldi. Necip geçmiş olsun.
Puls karttan. Hadi bakalım. Rebic.
Evet. Ante Rebic geldi. Berk, Berk az önce Ferdi Kadıoğlu'nu kim buldu?
Sen.
Ben buldum. Tamam. Öyle bir teyit edeyim.
Bismillah.
O Raşit Ghezzal geldi.
Ghezzal.
Ve
Evet.
Tamam.
Demir Ege Yıl- Yılmaz Amartey
Ege Tıknaz. O kim? Amartey. Abi bir an Abubakar zannettim. Evet. Şöyle bakalım.
ve Umut Meraş.
Evet. Umut Meraş geldi.
Hmm, güzel.
Sırada şöyle ben bir bakayım. Benim şansıma kim var? Evet şöyle.
Hmm, kim gelir? Post kartlardan.
Dur bakalım. Oo Gedson Fernandes. Yine ben buldum ya.
Tek attım ama bu sefer.
Evet. Yine ben buldum. Dur bakalım. Abubakar da gelirse var ya süper olur. Şöyle. Evet, Tayyip Talha geldi. Ersin Destanoğlu geldi.
Son kart değil mi?
Oo Semih Kılıçsoy. Semih Kılıçsoy da iyidir. Şöyle Beşiktaş kartlarında şöyle toplayalım. Kartları şöyle yapalım. Evet ilk kutularda sadece şöyle baktığımız zaman sadece e, Ferdi Kadıoğlu ve Gedson Fernandes'i bulabildik. Makası getirdin mi?
Evet.
O zaman biz şunları hemen bir keselim arkadaşlar. Çünkü çok vakit kaybediyoruz. Şöyle hemen bunları bir makasla sen Galatasaraylıları kes. Sen şunları ver bana. Evet şöyle.
Tamamdır.
Evet arkadaşlar şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sırada ne var? Sırada Galatasaray'dan devam ediyoruz.
Evet.
Şöyle Galatasaray'dan devam.
Galatasaray'dan devam ediyoruz. Aç bakalım babacığım.
Evet şöyle kolay. Ha şöyle ya niye böyle yapıyoruz ya?
Şöyle tekrar bırakalım. 1, 2, 3, 4. Sen de 1, 2, 3, 4. Berk'te 1, 2, 3, 4. Bende. Evet önce sendeyiz Enes. Şöyle gel bakalım.
Hadi Icardi.
Şöyle yaparsan şurada görürüm.
Zaha.
Evet şöyle ver bana.
Zaha.
Evet Zaha geldi. Kaan Ayhan geldi.
Kaan Ayhan.
Şöyle. Ekrana yanaştır istersen şöyle bir göster. Evet kartları.
Ve Bakan bu.
Bakan bu geldi. Cedric Bakambu. Benim kartlarla karışmasın.
Hadi Sanchez
Evet Davinson Sanchez. Berk sendeyiz.
Şimdi ben de Bismillah.
Hadi bakalım. Evet Nelson vardı herhalde değil mi?
Nelson
Nelson gelmişti.
vardı.
ve Günay
Günay Güvenç. Biraz ekrana yaklaştır. Evet.
ve
Kazımcan Karataş.
Oo.
Abdülkerim Bardak. Senin Galatasaray'da en sevdiğin oyuncu hangisi?
Çok güzel.
Abdülkerim.
Abdülkerim mi?
Oo.
Ben de Kerem Aktürkoğlu'nu daha çok sevmeye başladım. Özellikle milli maçtan sonra. Yani gidişine değil de gidiş şekline üzüldüğümüz oyunculardan biri olarak Galatasaray tarihine geçti Kerem. O zaman şimdi bendeki listeye bakalım kimler var. Evet Barış Alper. Barış Alper'i arıyor muyduk? Hayır yok.
Yok.
Kerem'le Icardi'yi. Evet Efe Akman şöyle. Oo Icardi.
Icardi.
Ben tek başıma ben yeniyorum ya.
Evet.
Evet. Şöyle yapalım.
Şöyle dikkatlice izliyorduk.
Evet.
Icardi hemen çıktı.
Şöyle bakalım Mertens geldi. Şöyle Galatasaray'da ikinci kutuyu açtık. Bakalım. Evet şöyle güzel kart. Yani videonun sonuna doğru bütün kartlara tekrardan şöyle bir bakacağız. Sırada Fenerbahçe var. Hemen Fenerbahçe'ye geçelim. Böyle daha güzel ya. Şöyle.
Çok kolay.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 ve 1, 2, 3, 4 bende. Evet. Hazırsak Enes sendeyiz. Bakalım.
Kim gelir buradan?
Bilmiyorum. Evet. Dzeko lazım. Oosterwolde geldi. Evet. Lincoln Henrique geldi. Bartu Elmaz geldi şöyle.
Son kartım benim.
Evet. Furkan Akyüz geldi. Sırada evet Berk sendeyiz.
Ben. Hadi bakalım.
Hadi bakalım Berk.
Ve
Becao geldi.
Beko.
Şöyle.
Şimdi kim gelir? Livakovic.
Livakovic. Haydi kim var?
Luan Peres.
Perez. Var mı? Evet. İsmail Yüksek.
Maalesef.
Yine bende mi gelecek acaba?
Güzel gittim ben.
Yine benim şansıma mı gelecek? Şöyle. Evet.
Üç takımdan da sen buldun.
Bakalım.
Evet arkadaşlar nasılsınız iyi misiniz?
Evet şöyle. E, okullar açıldı.
Keyifleriniz
Nasılsınız arkadaşlar? Şöyle bakalım.
ve o güzel kartlar çıktı arkadaşlar.
O Szymanski geldi. Evet Szymanski'yi bulduk mu? Yok. Aa bir dakika. Evet. Fer Ferdi'yi arıyorduk.
Ferdi'yi arıyorduk bir de Dzeko.
Ferdi arıyorduk.
Doğru.
Evet.
Dur bakalım. Umut Nayır geldi.
O Nayır geldi arkadaşlar.
İrfan Can Kahveci.
Ve kim var? Samet Akaydın. Neyse bu seride bana da gelmedi.
Güzel poz var arkadaşlar.
Sıra.
Güzel ama bu seride aradığımızı bulamadık.
Bayağı.
Biz burada kimi arıyorduk? Dzeko'yu arıyorduk.
Evet.
Öyle değil mi?
O zaman şimdi sıra Beşiktaş'ta.
Şöyle Beşiktaş. Okul özlemiş misiniz? Samimi olun. Gerçeği söyleyin. Özlediniz mi okulu?
O kadar da değil.
Sen?
Çok.
Çok özlem. Berk gerçekten özlemiştir arkadaşlarını. Evet Berk'in arkadaşları şöyle bir like atsın. Okuldan izleyen varsa. Evet şöyle yapalım. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Evet bunu da şöyle bırakalım. 1, 2, 3, 4. Ben de şöyle bırakayım. Önce bu sefer benden başlayalım. Ben sırayı değiştireyim.
Tamam.
Ersin Destanoğlu. Oho Gedson Fernandes.
O Gedson Fernandes ikinci kez.
İkinci kez buldum.
Onu da bulduk arkadaşlar. İkinci
Dur üst üste koyacağım.
Evet.
Kaç tane bulduğumuz onu da söyleriz. Rachid Ghezzal.
Ceza çıktı.
Demir Ege Tıknaz. Neredeyse hep aynı oyuncular geliyor.
O zaman tam tersi gidiyorsak şimdi sırada Berk.
Berk'teyiz sıra. Hadi Berk.
Bismillah.
Hadi bakalım.
Ve Tayyip Talha.
Tayyip Taha.
Tamam.
Tayyip Talha ve Semih ve
Semih Kılıçsoy. Evet,
Oo, bir
Valettin
Rosier.
Abubakar çıksa
Gelir mi?
ve Emir Emirhan Delibaş.
Evet, Emirhan Delibaş. Sendeyiz. Var mı?
buradan gelir. Bence gelir.
Onur Bulut.
Uğur Bulut.
Onur Bulut.
Cenk Tosun.
O Cenk Tosun. Cenk Tosun'u aramıyorduk ama. Abubakar'ı arıyorduk. Cenk Tosun. Salih Uçan.
Salih Uçan.
Şöyle şu tarafta. Evet.
Son kartımız ise Onana.
Ver. Onana geldi. Onana. Onana Rudiger'e benzemiyor mu arkadaşlar? Yani benziyor diyenler bir yorumlara yazsın. Evet şöyle baktığımızda bu Beşiktaş serilerinden gelmedi bir şey.
Hmm.
Son kartlar. O zaman son kartlar herkes birer tane seçsin.
Hmm. Ben bu sefer direkt Galatasaray seçiyorum.
Tamam sen.
Fenerbahçe.
Beşiktaş bana kaldı. Oo.
İstiyorsan değişebiliriz baba.
Ha?
Değişelim.
Tamam değişelim. Ben Galatasaray açıyorum sırayla. Önce ben açayım.
Önce babam.
Bir dakika. Evet önce ben. Tamam Galatasaray'ı şöyle bırakayım. Dur bir dakika sırayla. Galatasaray'dan kimi arıyorduk? Icardi ve Kerem Aktürkoğlu'nu. Tete. Torreira. Evet Sergio Oliveira.
Sergio.
Aa, pardon pardon. Evet Muslera. Barış Alper aslında böyle oldu iyi oldu. Ben de kart açıyorum. Güzel oldu böyle. Evet Efe Efe Akman.
Efe Akman.
Başka bakalım bakalım Kaan Ayhan.
Mertens.
Mertens. Bu ne ya? Farklı gelsin. Kerem Aktürkoğlu nerede?
Evet.
Fernando Muslera.
Muslera ve Sergio Oliveira ve Sacha Boey.
Oliveira. Oho ve en azından Sacha Boey geldi farklı bir kart olarak. Evet şöyle yani niye böyle farklı aslında bir sürü farklı kart olabilirdi.
Ben çıkartayım değil mi baba?
Sendeyiz şöyle Olsun.
Şöyle.
Ha tamam. Göster bakalım.
Sen açsan baba sen güzel açıyorsun.
Dur ver o zaman. Dur bu senin yerine açıyorum ama.
Tamam.
Senin şansına. Dur bakalım. Beşiktaş. Utku Yuvakuran. Masuaku. Chamberlain.
Chamberlain. Rashica.
Rashica. Emrecan.
Muleka.
Muleka. Bulsan sen buldun zan- zannet şey yapacağım sayacağım ama Abu o Abu Bakar.
Oo, Bakar.
Oo güzel kart ve Abubakar çıktı.
Tamam. Tamam sen de birsin. Ben üçüm. Siz, sen birsin sen sıfır Berk. Ene- Enes bir. Şöyle Cenk Tosun, Tosun Paşa.
Cenk Tosun.
Öyle diyelim. Salih Uçan.
Evet Tosun Bas Tosun Paşa.
Uçan.
Onana.
Nana.
Onana
Evet.
Amir.
Amir Hacı Med bir de Hacı Ahmedoviç.
Amir.
Evet. Şöyle sırada Omar Colley geldi. Omar Colley. Evet sendeyiz Berk. Aç bakalım.
Sen açsan.
Ver ben açarım ya.
O ver kartları dağıttı.
Dur dur dur.
Güzel oldu.
Berk. Bir dakika var mı kutunun içinde? Yok değil mi?
Yok.
Şöyle bir bakalım.
Bence burada
Biz burada Fenerbahçe'de kimi arıyorduk?
Dzeko kaldı.
Dzeko mu?
Hı hı. Bir de Ferdi'ydi.
Dur bakalım.
Ferdi.
Becao.
Hadi bir Dzeko ben de bir olayım.
Livakovic bu kartlar e, bakalım kime hediye gidecek ben onu merak ediyorum.
Çok güzel kartlar.
Bence güzel kartlar geldi. Rayken. Ben bir Fenerbahçe olsam bütün kadroyu tamamladım neredeyse. Tadic bir Dzeko lazım sadece. Furkan Akyüz neredesin Dzeko? Burada mısın? Hayır. Buradayım de. Buradayım de.
Hadi.
Şurada mı yoksa?
Ay.
Evet İsmail Yüksek.
Burada bence.
Peki burada mı? Burada mı?
Yok.
Luan Peres. Burada mı? Yok.
Yok.
Son kart değil mi?
Burada da yoktur. Evet. Şansa bak. Dzeko'yu bulamadık. Neyse biz o zaman şöyle yapalım. Burada bizim kendi kartlarımızdan Dzeko'yu bulup koyalım mı? Kazanan kişiye.
Evet.
Öyle yapalım ya. Öyle yapalım. Bir dakika dur. Biz öyle yapalım. Çünkü Dzeko'suz hediye etmeyelim. Dur ben bulacağım Dzeko'yu. Dzeko'suz hediye etmeyelim. Hah tamam. Arkadaşlar Dzeko'yu bulamadık ama ben çekilişe Dzeko'yu ekliyorum. Kazanacak kişiye Dzeko da gelsin. Bunu saymıyoruz ha bulduk değil. Siz bulmadınız. Evet. Sırada bitti mi?
Hı hı, bitti.
Tamam şimdi süper goldeyiz.
Sen hep taktiğin baba.
Benim taktiğim arkadaşlar bunu en kolay ve en güzel açma şekli şu. Evet, gördüğünüz gibi.
Bence hiç dağıtmadan sen aç. Pratik açıyorsan sen.
O bir tane hologram var.
Ha, Evet.
İnşallah Galatasaray'ın hologramıdır diyorum.
İnşallah.
Dur bakalım, dur bakalım. Galatasaray'ın hologramı ise çok güzel olur.
İnşallah Sneijder'in holo, hologramıdır.
Oo süper olur o zaman.
Bir kulüp Beşiktaş'ı.
Logo.
Oo.
Oo Beşiktaş diyor ki bu yarışın kazananı benim diyor. Direkt arması geldi arkadaşlar.
Çünkü bakarsan tamamlamıştık.
Evet en aa bir dakika dur. Hakikaten de kazanan Beşiktaş. İki tane bulduk Beşiktaş'tan.
Evet.
Diğerlerinden birer tane bulduk.
O zaman logoyu ver, logoyu buraya koy baba.
Logoyu hemen Beşiktaş'ın olduğu yere koyalım.
Evet arkadaşlar.
Hatta şöyle yapayım.
Güzel kartlar.
Şöyle bakalım. Bence kazanan kişi için güzel kadro olur değil mi? Güzel koleksiyon olur belki.
Evet.
Tüm kadro var neredeyse.
Evet şöyle bakıyoruz. Kim gelir? Orta saha. Şöyle orta saha kim olabilir?
Melo. Oo!
Oo Wesley Sneijder.
Melo dedim ama Sneijder çıktı.
Ben de Sneijder dedim.
Bu ilk ama hologram Sneijder demiştin. Olsun yine geldi. Bence Galatasaraylı biri için güzel bir kadro geliyor. Sırada bir orta saha daha. Atiba geldi Beşiktaş'tan.
Güzel.
Onu da şöyle Beşiktaş'a hemen şöyle yapalım.
Bir Fenerbahçeli futbolcu gelecek.
Aa, burada defansımız var hala.
Öyle mi? Dur bakalım. Abi dur.
Bence o defansı aç bakalım.
Bence o Fenerbahçe.
Açalım mı? Def Öyle mi? E, o Egemen Korkmaz Fenerbahçe'den.
Oo. Ver.
Onu da Fenerbahçe'ye bırakalım.
Hiç görmedim kapalıydı.
Orta saha Fenerbahçe.
Orta saha Fenerbahçe mi?
Evet. Sıra sıra gittik çünkü.
<laughs> Mehmet Topuz evet. Bu da bir dakika dur bir tane Galatasaray geldi bunda.
Yine Fenerbahçe.
Hadi bir tane daha Galatasaray.
Bir tane daha geldi.
Gelsin. Yani gelmese de olurmuş aslında
Oo, o.
Ama Galatasaray mı Galatasaray?
ama evet şöyle Galatasaray şöyle bırakalım hatta onu. Şu üstte Wesley Sneijder kalsın. Evet arkadaşlar bence çok güzel kartlar geldi. Çok güzel kadrolar geldi. Şöyle bir göstereceğim yüzeysel hızlı bir şekilde kimler gelmiş. Galatasaraylılar çekilişi kazanırsa 500 like gelirse bu kartları alacaksınız. Şöyle bir görün bakalım hangilerini kazanacaksınız. Şöyle hızlıca bir gösteriyorum. Evet bence güzel koleksiyon olur buradan. Bayağı kart açmışız ya. 12, 24, 36 tane Galatasaray evet. 36 Galatasaray, 36 Fenerbahçe, 36 tane de Beşiktaş kartı.
Bayağı.
Ama bir Fenerbahçe 37. Neden? Buraya bir Dzeko ekledik. Şöyle bakalım bakalım. Tabii kazananlara biz yine kart ekleyeceğiz farklı serilerden. Sürpriz olsun onu söylemiyorum. Şöyle Szymański de o bence var ya Fenerbahçe'nin tüm yıldız oyuncuları var burada. Şimdi Beşiktaş'ta kimler var? Beşiktaş'ta şöyle Cenk Tosun var, Abubakar var. Ondan sonra Gedson var. Cenk Tosun iki tane gelmiş herhalde. Bir daha var mı bakalım. Semih Kılıçsoy, o iki tane Semih Kılıçsoy var. Necip var, Mert var. Evet bir de burada bir de buradakiler var arkadaşlar. Şöyle şöyle göstereyim.
Abubakar, Gedson, Ferdi Kadıoğlu, Icardi, ondan sonra Wesley.
Bu videonun kazananı
Bence bu videonun kazanan 3 kişisi çok şans. Aa bir de burada Beşiktaş'ın logosu var. Videonun kazananı Beşiktaş arkadaşlar.
Evet arkadaşlar Beşiktaş.
Ama kartların kazananı kim bilmiyoruz. Onu videonun yorumlarından seçeceğiz.
Yaz.
Hepinizi çok seviyoruz. Bu videoya 500 like bekliyoruz. Çekiliş 500 like'tan sonra olacak. Paylaşın videoyu arkadaşlar. Paylaşın ki like'lar artsın.
bir de abone olun arkadaşlar. Bir de tavsiye edin babamın dediği gibi. O zaman arkadaşlar bir dahaki videoda görüşürüz.
Görüşürüz. Abone olun, like atın, zile basmayı da tavsiye arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz.